Herkese merhaba. Özgür TV'de özel bir programla karşınızdayız. Biliyorsunuz Çöpler Altın Madeni'nde siyanür ve sülfürik asit dağlarının altında kalan işçilere hala ulaşılabilmiş değil. Resmi açıklamaya göre 9 ama meslek örgütleri daha fazla kişi olabilir uyarısında bulunuyor. Bölgeye ablukaya alınmış durumda. Gitmek isteyen demokratik kitle örgütleri ya da uzmanlara dönük engeller de sürüyor. Bugün de iktidardan çeşitli açıklamalar geldi. Hem bu açıklamaları hem de içinde bulunduğumuz felaketin gerçek boyutlarını ve şu anda ne yapılabilir konuşacağız. Konuğumuz da metalurji yüksek mühendisi Cemalettin Küçük olacak. Merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi hemen ben bugün Binali Yıldırım'ın açıklamasıyla başlamak istiyorum. Diyor ki açıklamasında işte kimyasallar başka yerde, bu göçük başka yerde oldu. Dolayısıyla aslında böyle iddia edildiği gibi bir durum yok. Hatta işte bilgi kirliliği var gibi bir iddiası var. Durum gerçekten böyle mi? Böyle bile olsa ortada bir tehlike yok mu? Bu konuda ne diyorsun? Buradan başlayalım konuşmaya.
Doğru demiş Binali Yıldırım, bilgi kirliliği var. Nedir o bilgi kirliliği?
Evet.
Kimyasallar başka yerde, burası başka dediği yerde. Bugün bunu birkaç televizyon kanalında da söyledik. Kimyasallar tuz olarak siyanür deposunda bekliyor. Ama bu kayan, akan bölge iyon olarak suya katılmış tuzların, siyanür tuzlarının çözülmüş olduğu ve ağır metalleri uzun yıllardır, 10 yıldan fazladır çözdüğü yığın. Onun için burada bir bilgi kirliliği yaratılmıştır. Bu bilgi kirliliğinin eğer kendisini birisi yanıltmışsa yaratan o kişidir. Eğer Binali Yıldırım bunu kendiliğinden söylüyorsa bilgi kirliliği yaratmıştır. Kendisini uyarıyoruz. Derhal bu bilgi kirliliğini ortadan kaldırsın.
Evet, peki şunu sormak istiyorum. Hani şu an içerisinde bulunduğumuz felaketin boyutları hakkında ne söyleyebilirsin? Çünkü çeşitli yorumlar da geliyor. Mesela sen ne görüyorsun? Bu konuda ne söyleyebilirsin bize?
Şimdi şöyle, bu felaket bugün değil. Yani sonuç itibariyle her gün söylediğimiz, günde 10 defa her programda tekrar ettiğimiz gibi buranın uçacağını 2 yıl önce resmi yazıyla bilirkişi raporlarında itiraz ederken anlattık. Heyete açıklarken anlattık. Sonra burada bir kayma oldu. O küçüktü. Dedik ki daha büyüğü gelecek bunun ve sonrasında daha Aralık ayında gitmiş olduğumuz keşifte yeniden bunları dile getirdik. Bakın orada keşifte geçtiğimiz bölgede kamyonlar o uçan şeyle birlikte Liç sahasından gelen malzemeyle birlikte uçtu. O bizim başımıza da orada gelebilirdi. Ben defalarca bunları tekrar etmeye çalıştım orada. Sonuç itibariyle geçmişten bugüne kadar bunun herkes biliyordu. Ben nasıl söylüyorsam ki bura uçacaktı. Bunu buranın işletmecileri de biliyordu. Bunu herkes biliyordu. Onun için felaketin boyutu kasıtlı uzun yıllardan beri hazırlanmış, planlanmış, programlanmış bir cinayet boyutundadır. Bunu böyle algılamak gerekiyor.
Hı hı.
9 tane can kaybın, yani kaybolmuş. Kayıp, yani ölüm olarak adlanır ama kaybolmuş 9 kişinin peşinden bunu gündem olması büyük canla üzücü bir tarafı var ama bu bir enkaza dönüştürmüş bir sürece burayı taşımıştır. Şimdi burayı değerlendirdiğimizde boyut olarak 10 milyon metreküpten söz ettiler. Niye 10 milyon metreküpten söz ediyorlar?
Hı hı.
Bunu ton olarak verseler 25-30 milyon ton arasında vermeleri gerekiyor. Yani bilgiyi böyle çarpıtarak da verebiliyor ya da işine gelen rakamı verebiliyorlar. Bu malzemeyle birlikte aşağıya uçuş yaşanmıştır ama bu hem canlılığa hem o 9 cana hem de doğaya karşı bir planlı, programlı, örgütlü bir suçtur.
Hı hı.
Kırmıştır doğayı, büyük bir kırım yapmıştır. Bunun olacağı da belliydi. Belki bana şunu sorabilirsiniz, herkese de soruyorlardı. Burada bir ihmal var mıdır?
Hı hı.
Burada hiçbir ihmal yoktur. Şimdi belki bu tümcemi kesip alabilirler. Neden ihmal yoktur? Planlı programlı olarak katliama giden işlemde hiçbir aksatma yapmadan fiili olarak bunu uygulamışlar. Onun için burada ihmal yoktur.
Hı hı.
İhmal nerede olur? Yapılması gereken bir şeyi yapmak gerekirken yapmazsanız ihmal olur. Madenciliğin kurulması, yani doğayı korumak istiyorsanız bunu oraya kurmamanız gerekiyordu. Kurduğunuz için ihmal. Ve bu kasten kurulduğu için ihmalin dışına çıkmış, kasıta girmiş, yapılmış bir işlemdir.
Hı hı.
Bu nedenden kaynaklı olarak burada bir tedbir alınabilir miydi, ihmal midir demek yanlıştır. Burada tedbir almayacaklarını, alamayacaklarını kendileri de bilirler. Zaten burada bir tedbir alınmaya çalışılması söz konusu olsa bu işletme sahipleri de gerçekten burada bu tedbiri alabilir miyiz hesaplamalarını yapsalar burada böyle bir madencilik faaliyetini yürütmezler.
Hı hı. Evet.
Vazgeçerler. Ekonomik karşılığını karşılamazdı. Burada ekonomiyi doğayı katlederek elde ediyorlar. Şimdi bununla ilgili gene örnek veriyorum. Herkes yılda verdiğim net anlaşılsın diye aynı televizyon kanallarında siz de her yerde bunu tekrar etmek zorunda. 1999 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne Montana eyaletinde kapatılan bir madene, altın madeni işletmesine çevreye etkilerinin azaltılması için, topyekün kaldıramıyorsun, etkilerinin azaltılması için kapatıldıktan sonra 1 milyar dolarlık bütçe ayrılıyor. Madenin toplam bütçesi 50 milyon dolar yok.
Hı hı.
Yani 20 katından fazla bütçe ayırıyorsunuz.
Hı.
Şimdi bu felaket nasıl bir felaket?
Evet.
Şöyle. Burada bir Paramparça doğanın bu burada 9-10 prosesten bir tanesidir liç alanı. Bunun gibi 9-10 tane proses var orada. Başka prosesler. Ama bunun hani kesin en yakın zamanda uçacağını söylediğimiz, yine maden sahasında yeraltı sularının kirlenmesi, bu da bunları tetiklemiş oldu. İçine boşaldı zaten. Bütün bu boyutuyla birlikte bunu ele aldığımızda, bırakın Erzincan İliç'te üretilen altını, bugün Türkiye'de 2001 yılından bu yana üretilmiş, 86 yılından Kütahya'da üretilen gümüşler de dahil olmak üzere bu yöntemle yapılan bütün altınları ihraç edildiği, götürüldüğü, taşındığı yerlerden geriye alın, getirin. Merkez Bankası'nın kasasına koyun. Oradan da maliyeye aktarılsın. Bizim bütçemiz olsun.
Hı hı.
Bu bütçeyle burayı temizleyin bakalım, yapabilir misiniz?
Hı hı. Evet, evet.
Yapma olanağınız yoktur. Mümkün değildir. Geri döndüremezsiniz. Onun için buradan baktığımızda felaket bugünü kapsayan değil, geçmişten bugüne kadar olan, bundan sonrasında 50 yıllık, 100 yıllık süreci kapsayan bir felakettir. Yani biz bunu bugün bununla sonuçlandı.
Hı hı.
Bugün olmasa yarın, olmasa 10 gün sonra, 20 yıl sonra.
Peki Cemalettin, bir şey soracağım.
10...
Yani mesela sonuçları bakımından, yani mesela nasıl tahayyül edelim? Yani tamam, bugün 9 tane can hala toprak altında.
Şöyle tabii şöyle, şimdi sonuç itibariyle karşılaştırma yaptığımda, bütçe olarak karşılaştırdığımda, ekonomik olarak karşılaştırdığımda durum görülüyor.
Hı hı.
Yani 9 kişinin orada sürüklenip kamyonlarla birlikte kaybolduğunu gördüğünüz bir yerde bir şey diyemem ben artık. Üstünde laf demek çok zordur. Yani arıyoruz, tarıyoruz, arayacağız, bulacağız meseleler üzerine. Aileleri üzemeyiz, konuşamayız. Kayıp sayarız ancak şu anda. Gerisini bilemeyiz.
Evet.
Bakın bir tek bunlar ilk defa olmuyor. Yani bu kaymalar çeşitli yerlerde yaşandı ama insanların gömülü kaldığı bir yer var.
Yani şu bakımdan soruyorum, çok özür dilerim, araya gireceğim. Şimdi hani yani herhangi bir toprak kaymasından bahsetmiyoruz. Siyanür ve sülfürik asitin olduğu bir durumdan bahsediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hani yani gelecek kuşaklar bakımından ya da 50 yıl sonrası bakımından mesela ne bekliyor bölgede insanları?
Ya şu anda işte anlattığım biçimiyle gelecek dönemlerde bu yavaş yavaş çözülmeye başladığında zaten şeye düştü. Maden çukuruna indi, yeraltı su akiferine temas etti. Dere yatağına indi, yeraltı su akiferine temas etti. Direkt barajın suyuna karışması gerekmiyordu zaten.
Hı hı.
Artık temas etti. Bundan sonra devam edecek. Bu Fırat'ı kirletecek. Şimdi maliyet olarak bunu söylediğimizde bakın gelecek maliyeti size söylüyorum. Fırat bizim tarımsal üretim için gerekli midir suyu? Bunu kullanmak için temiz olması gerekmez mi? Bunu temizlemek için yarın biz dönüp yeniden arıtma sistemine geçecek olursak ne yapacağız? Maliyet bunların hepsi. Yani geleceği yok ettik.
Evet.
Ya da hiç kullanamayacağız bütün bunları. Bu ilk defa burada olmadı. Alucra'da taştı. Geçen senede. Yeşilırmak'tan, Samsun'dan Karadeniz'e indi. Bu Uşak Eşme'de oldu. Bu burada daha önce Bu Bergama'da çeşitli sızıntılar oldu.
Hı hı.
Yani boyut olarak bunlara baktığımızda şöyle değerlendirin. Depremde 11 il yıkıldı ya, kendiliğinden yıkılan binalar vardı. İlk yıkımda 30 milyon ton civarında malzeme düşünün, yıkıntı oluştuğunu.
Hı hı.
Burada sadece kayan o kadar.
Hı hı.
Sonraki yıkıntılarla bu 100 milyon tona çıktı.
Anladım.
Ama yukarısını da hesaba kattığınız zaman bu orayı katlıyor. Bergama'daki atık havuzunda ilk dolduğunda 1 milyon 600 bin ton malzeme birikmişti. Bunlar çok büyük, büyük boyutlu felaketler. Ve bunların geri dönüşümü yok. Biz bunlar için şöyle bir öneride bulunmuştuk Kütahya'daki baraj taşımı aşamasında. Burayı dünyaya, Türkiye'ye örnek olarak alalım. Bunu bir utanç müzesi olarak saklayalım ve gelecek kuşaklarda biz böyle bir yanlış yaptık, aman bunu kimse yapmasın diye gösterelim. Şimdi bunun aynısı İliç'te en büyüklerinden bir tanesi, Eşme'de, Fatsa'da kayıyor, Artvin'de yaşanıyor, Sürmene'de, Çamburnu'nda yaşanıyor, başka türlü zehirlenmesi yaşanıyor.
Hı hı.
Yani İzmir'in Efem Çukuru'nda yaşanıyor, Eskişehir'in Kaymaz'da yaşanıyor.
Hı hı.
Saymakla bitmez. Bolkar Dağları'nda, Kaz Dağları'nda. Şimdi bütün bunları üst üste koyduğumuzda geleceği karartacak şekilde bir daha yaşam alanlarının geri dönüşümü olmayacak şekilde bu felaketler ortadadır. Bütün bunların yeniden göz önüne alıp yasaklanması gerekir. Bu saatten sonra
Bunu soracağım tam da, yani sonuçta hani durum bu. Peki yani şu anda hemen bugünü kastediyorum. Ne yapılması gerekiyor?
yapılması gereken derhal bu tür madenlerin yasaklanmasıdır, bu tür olanların hepsinin. Kaç tane nerede varsa bu yöntemle vahşi madencilik dediğimiz, sömürge madenciliği dediğimiz tarifi ortada olan, bilmiyorlarsa beni çağırsınlar, tek tek göstereyim hepsini. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da kapatın. Ülkeye hiçbir ekonomik katkıları yoktur. İşsizliğe falan çare değildirler. Bulundukları bölgelerde 400 kişiyi çalıştırırken, büyük felaket yaşarken 2000 insanı göç ettirirler. Topraklarından ederler. Yaşam alanlarından sürerler. En basit örneği Bergama'dır. Bakın Bergama 4 tane altını vardı. Pamuk, beyaz altın, tütün, sarı altın, zeytinyağı, sarı altın, ayçiçek yağı, ayçiçek ve ayçiçek yağı. Bergama'da bunlar yok. Yok edildi.
Hı hı.
Sonra insanlar madene mahkum edildi.
Evet.
Zaten madene mahkum edilmesi için bunlar yok edildi. Şimdi bütün bunları değerlendirip konuştuktan sonra yapılması gereken artık ortada. Yasaklayacaksınız, durduracaksınız. Utanç, yani etrafa yayılmasını en aza indirebilecek şekilde bu konuda çalışmalar yapıp Bunların bizim için utanç olduğunu bütün dünyaya örnek olarak göstereceğiz ama sorumlularından da hesap görmemiz gerek. Ama bir şeyi kaçırmayalım. Bunlar böyle kolay olmayacak.
Hı hı.
Yapılan uluslararası anlaşmaların tamamı feshedilmesi lazım. Bu anlaşmalar feshedilmediği müddetçe, onlarla bu işlemleri yürüttüğümüz müddetçe, mecliste onların istediği kanunları hala çıkarmakla yükümlü olan, onların işlerini kovalayan kişiler olacaktır. Bu ülkenin hem bağımsızlığı açısından önemlidir, hem de yaşamın gelecek nesillere aktarılması açısından çok önemlidir. Bu sadece insan yaşamı açısından değil, bütün diğer canlı varlıklar açısından, doğanın kendisini besleyebilmesi açısından. Burada kendi kendini besleyen bir doğa kalmamış, ortadan kaldırılmıştır.
Hı hı.
Bu koşullarda İliç ölmüştür. Fırat'ı öldürmek üzeredir. Fırat Havzası'nı öldürmek üzeredir. Tartışmayı şurada boyutlandırırsak neticeyi koymuş oluruz. Buraya Türk Mühendislik Mimar Odaları Birliği davasını açmıştı. ÇED raporundaki taahhütler yerine getirilemez olduğunu söylemiştik.
Hı hı.
Ne oldu? Mahkemeye gelen bilirkişiler ÇED raporunu onayladılar. Dediler ki onlar yapabilirler bu işi. Biz Danıştay'a itiraz ettik, geri geldi. Tekrar bilirkişideyken bu ne oldu? Çöktü. Mahkemenin ne demesi lazım şimdi? Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'nin açtığı davada iddia ettiği olay gerçekleşmiştir. Yani ÇED raporu çökmüştür. O zaman
Dolayısıyla kapatması lazım aslında yani kapatılması lazım ama
ÇED raporunu bugün akşama kadar iptal etmesi lazımdı. Dün etmesi lazımdı.
Evet.
Yarın etmesi lazım. Müracaat ettik, edin diye. Ve etmiyorsa bu suça ortak oluyorlar. Büyük bir suçtur bunlar gelecek için.
Evet, evet.
Bunun kaçarı yok, tartışması yok. Ve merak ediyorum. Orada bu bilirkişilere bu soruyu sorduğumda, burası ayakta durabilir mi dediğimde, şimdi yüzlerini merak ediyorum ne yazacaklar? Ve çevre il müdürü, Erzincan'ın çevre il müdürü beni tenkit eder gibi konuşurken, sorduğumuz sorulara yanıt vermek yerine konuyu gerginliğe taşırken, bu yaşanan olay karşısında ben burayı 15 günde bir hep kontrol ediyorum diyen o gözlerini şimdi görmek istiyorum ben onun. Nasıl rahat edecek? Ve bugün sorguya alınması gereken o ve ona belki de bu imzalar attıran, talimatları veren kimse o. Bakın buranın imzasını atanı söylüyor herkes. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başkan adaylığı için gelmiş.
Hı hı. Hı.
Ve ondan öncesi de var bunun tabii. Tek o değil. Geçmişi de var. Bu daha yeni. Onun için bütün bu süreçleri değerlendirirken buradan bakmak gerekir diye düşünüyorum. Başka geri kalan tartışmaların, teknik tartışmaları bu işi sürüklemenin bir anlamı yoktur.
Evet, evet doğru. Peki çok teşekkür ediyorum ben Cemalettin Küçük yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Kolay gelsin. Hoşça kal.
Evet, konuğumuz Metalurji Yüksek Mühendisi Cemalettin Küçük'tü. Kendisiyle bu felaketi biraz nedenlerini de konuşmuş olduk. Tabii ki göz göre göre gelen uyarıların dikkate alınmadığı bir tabloyla yine karşı karşıya kaldık. Şimdi burada bitireceğiz ama Türkiye saatiyle 20'de yeniden karşınızda olacağız. Günün tüm gelişmelerine bakacağız ve yine konuklarımız olacak. Temel gündemimizde tabii ki bu felaket olacak diyerek şimdilik hoşça kalın diyorum.